Uzun yollar gibi sancılıyım. Bitmek bilmeyen geceler gibi gamlı. Dünyanın en büyük yüküdür. Aklı sende olmayanı ısrarla yüreğinde taşımak. Gözümden akan yaşları silmiyorum artık. Çünkü biliyorum ki sen yokken gözlerim hep ıslak kalacak. Hayatın bile nasıl bir şey olduğunu sorgulamıyorum artık. Çünkü biliyorum ki sen yoksan eğer, hayat diye bir şey olmayacak. Çok yorgunum şu sıralar. Belki de çok bıkkın. Çare aramadım zannetme yar. Bütün yolları zorladım ben. Sen isteseydin ben rüya olurdum düşlerine. Eğer isteseydim yarana merhem, gülüşüne sebep olurdum. Artık ben de susturdum kalbimi. Gelme, seni duymaz artık. Gelme. Bugün değilse yarın demekten, umut etmekten yoruldum. Zemheri yüreklerde yazı arar oldum. Yalancı bahara sürgün düştüm. Ve anladım ki her rüya sabah doğan güneşle son buluyor. Bir kıyı misaliyim artık. Boğuldum mu, duruldum mu bilmiyorum. Öyle çok sözümde kalmadı sana. Yeni baharlar beklemiyorum. Gerçeklere kurban verdim kalbimi. Bakma yaralarıma, öldürmez belki ama yarım bırakır, onu da biliyorum. Ama artık senden gitme vakti. Şöyle bir yokluğumda yüreğimi sana söyleyecek tek sözü kalmış. Vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim.